Herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Sea of Thieves hakkında genel bir rehber çekiyoruz. Sezon 11 için güncellenmiş bir şekilde. Daha önce bunun videosunu çektim. Ama oyun sürekli değiştiği için artık o video güncelliğini yitirdiği için yenisini çekmeye karar verdim. Artık yeni daha güncel bir rehberle karşınızdayım. Özellikle sezon 11 ile gelen devasa değişikliklerle birlikte şu anda sezon 11'de çekiyorum bu videoyu. Evet, şu anda oyunu hemen ufak bir özetleyerek başlayayım videoyu bilmeyenler için oyunu. Daha sonra da aynı zamanda bir outpost tanıtımı, görev nasıl yapılır, göreve nasıl gidilir, görevlere nasıl bakılır gibi vesaire yeni başlayanların bilmesi gereken her şeyden bu videoda bahsedeceğim. Öncelikle oyun bir korsan oyunu. Bu korsan oyununda bir takım görevlerimiz oluyor. Bu görevlerin peşinde koşup görevleri yapmaya uğraşıyoruz. Aynı zamanda işte karşımıza çıkan gemiler, başka oyunculara ait gemiler gibisinden bir sürü olayı da var veya iskelet gemiler, karşımıza çıkan megalodonlar, world eventler ki bunlar da gökyüzündeki şekilde bulutlar oluyor. Bunlar gibi bir sürü görevi var. Şimdi hemen öncelikle bir outpost tanıtımından başlayalım. Öncelikle alabileceğiniz bir sürü kozmetik eşyası var oyunda şu anda. İşte benim üstümdeki kostümler gibi mesela. Şu an üstünde gördüğünüz kostümler gibi. Bunun gibi bir sürü kozmetik eşyası var oyunda alabileceğiniz. Farklı farklı kılıç desenleri, silah desenleri. Bunları bu gördüğünüz gibi outpost oyuna başladığımız yerde alıyoruz. Oyuna her zaman bu binanın içinde başlıyoruz. Ben de o yüzden videoda burada başladım. Bu binanın içinde oyuna başlıyoruz ve dışarı çıkıp bu outpost'a gelmiş oluyoruz. Oyuna her zaman outpost'a başlarsınız. Eğer bir bug olmazsa binde bir falan belki oluyor. Bazen sizi rastgele bir adada falan başlatıyor. Öyle ufak şeyleri saymazsak binde birlik bug'ları. Neyse, kafada karıştırmayayım. Outpost oyuna başlarsınız. Bu outpost'ta bu kozmetik eşyaları alabileceğiniz mekanlar olur. Mesela burası kılıççının mekanı. Nereden alıyorum? Burada ateş yerleri. Şurada bir kılıç çantası var. Bunun içine girip arkadaşa R yaparak en üstteki tıklayıp eşyalar alabilirsiniz. Hepsi aynı şekilde, hepsini göstermeyeceğim tek tek. Bunu da gösterdim. Buradan gördüğünüz gibi parasını vererek eşyaları satın alabiliyorsunuz. Gerektiği para yanında yazar. Buradan da başındaki sandıklardan da buradan eşyanızı değiştirebiliyorsunuz. Mesela kılıcımızı böyle bunu yapabiliyoruz. Tüfeğimizi işte şöyle tüfek değiştirebiliyoruz gibisinden yerlerden değiştirebiliyorsunuz. Hepsi için aynı. Burası kıyafetçidir. Yine şurada bir ayakkabı sembolünden, şuradaki ayakkabı sembollerinden tanıyabilirsiniz. Bundan aynı şekilde alınıyor. İki yönde iki tane çanta var. Bir tanesinden kıyafetlerimizi değiştirirken diğerindense kancadır, saçtır, takma ayaktır ve ünvan ve işte yara bere, lanet, makyaj gibi daha neyse daha söyleyemedim. Onları buradan ayarlayıp değiştiriyoruz. Bunun dışında diğer eşyamız da ekipmancı. Elimde görüyoruz dürbün gibi, bu gitar gibi veya işte olta gibi şeyleri buradan satın alıyoruz. Bunda yine önünde bir sandık var. Sandıktan istediğiniz eşyayı kuşanabilirsiniz tekrardan.
Şimdi outpost tanımı devam edersek şimdi şirketlere geçmemiz lazım. Mesela bunun gibi yerler. Bunlar şirket binaları. Bu şirket binaları da görev yaptığımızda göreve sattığımız mekanlar. Yaptığımız göreve göre buralara satıyoruz. Tabi buralara bu şeyleri satmak için önce bir görev almamız lazım ama önce şirketlere değineceğim. Şirketler oyunda her şirketin kendine ayrı görevleri var. Bu şirketler mesela Order of Souls, o bu mekana takılan ablamız bu binanın altındaki yerde, mor şeyli yerde. Burada Order of Souls'taki ablamız takılıyor. Bu abla da kuru kafa ile ilgili şeyler yapıyor. Şimdi onların görevlerine değineceğiz. Kuru kafa görevleri, iskelet avlama görevleri gibisinden. Savaşmalı görevler genelde oluyor ve hayalet gemi filosuna karşı savaşma gibisinden görevleri oluyor. Bu yeşil ufak çadır, Gold Hoarder'ın mekanı. Burada sandık kazma, bulmaca çözme gibi görevler size veriyor. Bu iki görevleri de birazdan inceleyeceğiz, bakacağız. Onun dışında bir yer kaldı. Orası da iskelede. Bu arada iskele şurada gemi şeyi satan yere atladım. İskele gelince aklıma geldi. Buradaki ablamız da bize gemi eşyaları satıyor. O da şuradaki sandıktan geminizi kuşanabiliyorsunuz her seferinde. Farklı bir şey yaparsınız. Onun haricinde burada Merchant var. Bunda niye F çıkıyor? Ha, doğru. Şeyden çıkıyor, fazla yaklaştığım için. Neyse. Burada şey ablamız var, Merchant. Bu da size kutu kargo görevleri, batık gemiden şeye kurtarma görevleri gibisinden, kargo kurtarma görevleri gibisinden görevler veriyor. Bu abla da bir alıcı. Bunun dışında eğer bu görevleri yaptıktan sonra seviyeniz biraz ilerlerse her şeyin yanında böyle bir masa olur. Diğerlerinde de vardı. Mesela şununki şurada. Tam ortada görünüyor. Böyle masa, bu masaya basarak da bayrak çekebiliyorsunuz geminize. Çekersek. Buna da 20 altın ödemeniz lazım almak için. O 20 altında buradan F yapıyorsunuz. Şirket dükkanı diyorsunuz. Buradan şey diyorsunuz. Buradan değil, yanlış yaptık. Teklifler diyorsunuz. Burada mesela şurada var. İttifak sancağı diyor tabii, bu farklı. Şu dükkandan nasıl oluyormuş mesela bu da, bakalım. Şirket dükkanından mesela aynen burada. Kafam karıştı. Doğru gelmişiz. Buralar yeni değişti de. Gördüğünüz gibi burada bayrağımız var. Bu bayrağı satın aldıktan sonra size çekebilirsiniz. Buna da parasını vererek alıyoruz. İşte bu şekildeydi. Buradan bayrak çekebilirsiniz. Bunu da belli bir seviyeden sonra sanırım kilidi açılıyor. Kilidi açtıktan sonra parasını verip satın alabilirsiniz ve bu şekilde bayrağınız geldiğinde karınız artacaktır. Aynı şekilde oylayarak da kapatabilirsiniz. Burada her outpost'ta fark ederseniz de bir de şöyle bir yer var. Bu da Reaper'ın bayrak çekme yeri. Bunu da haritadaki i12 konumundan giderek bayrak çekiyorsunuz.
Bunun yanında şöyle bir yerde görebilirsiniz. Bu aynı zamanda şeyde de var. Oyuna başladığımız tavernanın içinde de var. Burada yani bunun içinde. Gidip gösterirsem benzer bir şey. Burada bir masa daha var tek başına. Bu da ileride 3 tane şirket 50 seviye olduktan sonra açılan bir şirketimiz. Yeni şirket. O şirketi nasıl açacağınız ve hakkında detaylı bilgiler kanalda bir videoda mevcut. O oyun kastı. Bunun yanında Athena'nın kısmı var. Athena'nın PvP kısmı var. Bir de Reaper'ın PvP kısmı var. Onları da gemiden oynayacaksınız. Şimdi birazdan gemiye de geçeriz görevlerle birlikte. Hop, onun mekanda buradan gizli geçitten var. Her şey videoda var zaten. Boşuna yapmayacağım. Benim FPS çakılıyor şu anda nedense. Birazcık ben oynamadığım için de optimizasyonunu yapamadım da olayın. Bu şekilde şimdi görev nasıl alınır, göreve nasıl gidilir? Birazcık bunlara bahsedelim. Bunların hepsi gemiden gerçekleşiyor. Benim çok oyunda bir sıkıntılar dönüyor ama FPS bir 20'ye falan düşüyor. İlginçtir. Biraz sabit dursam yere bakayım çıksın. <laughs> Tamam. Burada gördüğünüz gibi bir kum saati var. Bu kum saati sizin savaş şeyiniz. Bunu böyle döndürerek mesela bu şu anda Reaper oldu. Bir daha döndürsem Athena geri gelecek. Bu şekilde kum saatinde hangi şeyde savaşacağınızı seçiyorsunuz. Oy vererek de F yaparak da başlayabiliyorsunuz. Görev alma, kullanma için de buradaki masaya tıklayıp burada mesela şeyler var. Keşfetme sekmesi falan filan var. Ama görev yapmak için yolculuklar diyorsunuz. Bu yolculukların içinde gördüğünüz gibi altın suçları, Luhral örgütü, bunu kaydırarak da ilerleyebilirsiniz. Avcının çağrısı, Tutmacının kemikleri ve Athena serveti var. Şu Athena serveti size sonradan açılacak. Bu da özel yolculuklar. Burada mesela altın suçları seviyesi atlamak için altın suçlarına tıklıyorum. Buradan sonra bilmece var mesela. Bilmece görevi. Sandık kazma görevi. Burada bilmeceleri çözme görevleri yine aynı şekilde. Burada hazine odası görevi. Bunu daha ben bilmiyorum. Bunları yapmadım ama buradan görevleri seçip yapabiliyoruz. Mesela bir tanesi seçelim. Mesela hazine bulmayı. Burada şu an karşımıza iki seçenek çıktı. Şimdi bunlar ne? Bu konumuna dalış yap. Bunu seçerseniz görevi olduktan sonra outpost'tan yelken açıyorsunuz. Belli bir süre sonra geminiz suyun altına dalıyor ve gideceğiniz adada direkt suyun dışına çıkmış oluyor. Bunun avantajı da şöyle oluyor. Eğer göreve daha hiç outpost'a yeni çıktınız. Üstünüzde hiç gemide hiç loot yok. Bununla gidiyorsunuz. İlk adaya hazırdan varmış oluyorsunuz. Gitmeniz gereken ilk yere. Ama eğer şeyse geminizi, yani görevi tamamladınız. Gemide bir eşya var. Bir daha dalıp gitmek istiyorsunuz. Bu sefer eğer dalarsanız suyun altına eşyalarınızı, gemideki eşyaları silecek. Yani mecbur buradan gitmeniz lazım. Bu seçenekten. Yoksa eşyalarınız silinmiş olacak. Suyun altına dalarsanız. Bu da ilk başta bize birazcık zaman kazandırıyor. Yaklaşık 5-10 dakika gibi göreve daha hızlı atılmamızı sağlıyor.
Burada bir şeyler oluyor ama. Bir sesler geldi ama. Adam madam yok mu buraya? Video çekiyoruz. Ha, bir daha bir altın stokçuları mesela bir yolculuk alayım. 5 seviyem 76 olmuş ha. Aa, hepsi 76. Benim 75'ti. Bu 75. Bunlar 76. İlginç. Çok ilginç hem de. Hiçbir şey anlamadım. Niye böyle bu? Anlamadım gitti. Neyse. Hemen şimdi bir görev alalım. Mesela bunu alayım. Konumunu yelken açtım ben. İlk görev normalde demem lazım. Neyse. Şimdi bana böyle bir ada verdi. Gördüğünüz gibi. Eğer konumunu yelken açarsam beni direkt bu adaya gönderecekti. Şimdi ben bu adayı bulmam lazım. Ben zaten yerini bildiğim için göstereceğim bu ada. Haritadan böyle gemideki her gemide vardır. Büyük bir harita var. Tüm harita, oyunun tüm haritası bu. Buradan adaya zoomlayaraktan hangi ada onu mesela bakıyorum. Böyle bu ada değil diyorum. Ki zaten bakın yönüne bakarsanız North, West diye sağ üst köşede haritanın gözüküyor. Nerede olduğunu. Bu ada mesela şekli uymuyor. Tam adanın mesela puslu üstüne getirdim şu an. Bu ada şey bir ada. Düz bir ada değil. Biraz yamuk bir ada. Zaten bu ada olmadığı belli. Bu şekilde hangi ada olur? Mesela buna bakarım. Derim bu ada değil ya, bu ada farklı. İşte bu ada tam bakmazsınız. Mesela buna bakıyorum, bu da farklı diyorum. Bu da tam şey Sea Post. Ama bu ada gelince anlıyorum ki bu ada, bakıyorum. Çizgiler mizgiler uyuyor bu ada. Şimdi bu adaya yelken açmam lazım benim bu görevi yapmak için. Bu şekilde görevimize başlıyoruz. Bunun dışında bir görev daha var. Şimdi hemen bir iptal etmem lazım. Bu şekilde iptal ediyorsunuz. Eğer takım arkadaşınız varsa oylaması lazım. Biz görevi seçtikten sonra. Bir de şimdi Tall Tale kısım var. Efsane öyküler yani şu kısım. Burada gördüğünüz gibi 3 tane Tall Tale kısım var. Bu oyunun kendi ana hikayesi. Bunlar da Karayip Korsanları'yla olan. Bu da Monkey Island Legend falan, bunu tam bilmiyorum. Olaydan bu da galiba eski bir video oyunun hikayesi oluyor. Burada da Kül Çağı var. Bu da Flameheart'ın hikayesi. Bundan da güzel bir lanet elde ediliyor. Videosu var kanalda, isteyenler izleyebilir. Şimdi ben bunların hemen yerlerini size göstereceğim. Birkaç adada yine Outpost ile ilgili. Şurada hop bizi bir geri attı ping. Her şey video çekmemize engel olmaya çalışıyor şu anda. Burası şeyin kısmı. Karayip Korsanları Pirates Life Tall Tale'lerin kısmı. Her görevi buradan gelip şunları tek tek sırasıyla oylaya oylaya yapabilirsiniz. Her outpost'ta mevcut bunlar. Bu da aynı şekilde Monkey Island'ın şeysi. Bunu da sırasıyla hepsini oylaya oylaya yapabilirsiniz. Şu sıradan gidiyor. Burada böyle gidiyor. Soldan sağa doğru ikisini de. Bu şekildeydi. Şimdi ben size bir görev daha göstermek isterim. Tall Tale'lardan önce bir de bir order görevini mesela göstereyim. O güzel. Tam da olmam gereken yere geldim. Yine yolculuklar dedim.
Burada mesela Order of Souls dedim. Şu görevi aldım. Boyladım. Elime bir kağıt geldi. Buna da Q space yaparak görevinize bakabilirsiniz. Q'ya bastıktan sonra space'e basıyorum. Tabi zaten açık olduğu için geri gitti. Kuru kafa ve kemik gibi falan filan bir şeyler anlatıyor. Bunları hiç okumayın. Bakın siyah puntayla neyse artık. Yazılmış bir yazı var. Gözlem noktası son gördükleri yerdir diyor. Ay, yine aynı adaya verdi. Gözlem noktası. Veya atıyorum başka bir görev olsa da onun içine de yazacak böyle. Yani atıyorum mesela bulmaca olsa bulmacanın da içinde yazacak. En üstte böyle satır satır yazı oluyor. Hatta bir tane alayım. Göstereyim. Yolculuklar dedik. Buradan yanlış yere tıkladım. Mesela Ela, bu doğru yere tıklamıştık ya. Bilmece dedim. Hemen oyladım. Gördüğünüz gibi elime bir kağıt, yani en üst satırın yazı Yılan Adası diyor. Baktığım haritadan Yılan Adası nerede? Yukarıda, şurada, burada. İşte Yılan Adası. Bu şekilde görevler elinizde ismi geçiyor. Oradan bulabilirsiniz hangi göreve gideceğinizi. Bunun dışında gemiyle ilgili bir rehberimiz var. Gemide ne nerededir diye bunu izleyebilirsiniz. Gemi hakkında bilgilenmek için, gemi sürmek için de bir rehberimiz var. Ona da oradan bulabilirsiniz. Şimdi değinmediğim bir kısım var. O da kaptanlık kısmı. Eğer kaptanda olmak istiyorsanız öncelikle Pirates Legend olmanız lazım. Sonra da kendi geminizi satın alabiliyorsunuz belli bir para ödeyip. Gemi satın aldıktan sonra bu arada her sandık falan eşyalar farklı yerlere satılıyor. Bunları öğrenmek için de bir rehberimiz var. Kendi geminizi aldıktan sonra bunları uğraşmayıp tek tek hepsini buraya satabiliyorsunuz. Ama bu ilerleyen aşamada bunları artık daha geniş ilerlemiş bir rehberle kaptanlık hakkında çekeceğim. Bu bölgede eğer merak eden için kaptanlık bölgesi ufak bir değinmek için sadece şey yaptım. Bu bölgeyi satabiliyorsunuz. Kaptanlı bir gemiye sahip olduktan sonra. Ama Pirate Legend olmak gerekiyor mu bilmiyorum. Pirate Legend olmak için de 3 tane şirkette 50 seviye geçmeniz lazım. Gerekmiyor da olabilir. Onu tabii çünkü ben Pirate Legend olduktan sonra gelen bir özellik bu kaptanlık. Ama gerekiyor diye biliyorum. Evet, videomuz da bu şekildeydi. Umarım kafanızdaki tüm soru işaretlerine değinmişimdir. Onun dışında havada uçan kuru bulutlar var. Bu bulut görevleri, world eventler. Şekilli bulutlar, kuru kafa, iskelet falan filan oluyor. Bunlar hakkında mesela şurada bir iskelet gördüm, bunun gibi. Bu bulutu takip ettiğinizde de bulutun altında bir ada vardır. O adada da bir etkinlik oluyor ve buraya çok adam gider. Bu konuda çok adamla bir sunucuda oynarsınız. Son demek istediğim bir şey var. Eğer oyunda çaylaksanız ve yeni başladıysanız kendi oynayışınızı ilerletmek için veya adamlar sizi sürekli batırıyorsa bu konuda yapabileceğiniz bir şey var. Oyunda çalkantılı denizin yanında sakin deniz diye bir seçenek daha var. Ödülleri azaltılmış bir kısım bu. Daha az ödülü var. Onu seçebilirsiniz.
Onu da hemen göstereceğim. Onun haricinde Çalkalı Deniz'de oynamakla birlikte Sakin Deniz var bunun ismi. Sakin Deniz oynamakla birlikte Çalkalı Deniz'de oynayıp başka oyuncularla da oynayabilirsiniz. Önce bir Sakin Deniz'i göstereyim. Mesela buradan Sakin Deniz diyorum. Sonra mesela tam gemi kiralıyorum. Burada gemi satın al diyorum mesela. Sanırım Çalkalı Deniz'le şeyin gemileri farklı, ayrı oluyormuş. Yeni öğrendim ben de. Hiç girmediğim için Sakin Deniz'e. Gemileri de ayrı oluyormuş sanırım, evet. Değil mi? Bakalım, belki gemileri daha ucuzdur. Bakabilir miyim izninizle? Bu aşağıda bir yerde yazar. Neyse. Gemim var. Neyse, gemi kirala dedim. Buraya girerseniz karşınıza hiçbir rakip oyuncu çıkmayacak. Sadece oyunun size sunduğu bilgisayar gemileri olacak. İskeletler bu gemilerde bulunuyor. İskelet gemisi oluyor o yüzden ismi de. Bu gemilerle sadece mücadele edeceksiniz. O yüzden birazcık daha kafanız rahat olacak. Bunun dışında şu anda Çalkan Deniz girdiğimi varsayarsak, hatta direkt gireyim. Çalkan Deniz dedim. Gemi kirala dedim. Gördüğünüz gibi 3 tane gemi seçeneği size sunuyor. 3 farklı gemi. Bu gemi 4 kişilik bir gemi. Bu gemi 2 kişi, 2 veya 3 kişilik ama 3 kişi deyin siz. Bunu 2 kişi de her zaman sloop oynarsınız, 2 kişi oynadığınızda her zaman daha verimli oynarsınız bu gemide 2 kişi oynamaktan. O yüzden bu gemi siz 3 kişi sayın, bu 2-3 yazıyor ama. Bu da 1-2 kişilik bir gemi. Şimdi eğer oyuna yeni başladıysanız, oyunu oynamanızı hızlı bir şekilde ilerletmek istiyorsanız bilen biriyle oynamanız lazım. Bu konuda çevrenizde bilen bir arkadaşınız varsa birlikte oynamanız sizin daha hızlı oyunu öğrenmenizi sağlar. Ama böyle bir imkanınız yoksa en iyi tercihiniz yabancı oyuncularla oynamak olacaktır. Yani açık tayfadan, buradan mavi olan açık tayfa. Bunu seçtiğinizde sizin tayfanıza yabancı insanlardan rastgele bir tayfa oluşturacak. Bu konuda gemi seçimi olarak Gulet, yani Brigantin İngilizcesiyle en iyi seçenek olacaktır. Çünkü sloop'tayken yanınıza sadece bir adam geliyor. Ve bu adamla oynamak gerekiyor. Bir Galleon'da tayfa genelde dolmuyor. O bir adamla gelmektense eğer arkadaşınız oynuyorsanız zaten yanınıza kimse gelmez. Yanınızda bir arkadaşınız varsa. O yüzden Gulet oynamak yani Brigantin diyeceğim ben. Brigantin oynamak sizin için daha iyi olacaktır bu konuda. Ve aynı zamanda buradan mesela oyuna eğer yeni başladıysanız muhtemelen yanınızdaki adam tecrübeli biri ise sizin yeni başladığınızı anlar. Ve bu yeni başlamış, ben buna görev yapmak istemiyorum diye muhtemelen çıkar. O yüzden de eğer yeni başladıysanız oyuna girdiğinizde dolu bir tayfaya girmeniz, sizin dolu dediğim yani göreve başlamış. Yani böyle sıfırdan girmeyen. Şimdi birazdan gelelim, belki anlarız. Oyuna başladığınız gibi Outpost'a başlıyorsunuz. Bildiğiniz gibi az önce söyledim. Outpost'a görev başladıktan sonra bir görev alıyorsunuz, oyluyorsunuz, göreve gidiyorsunuz. Siz oyuna girdiğinizde zaten göreve başlamış, oylamış, görevi yaparken yapan bir tayfa bulabilirseniz sizin için daha iyi olacaktır. O zaman adamlar siz oyunda kötüsünüz diye çıkamazlar gemiden. Ve sizinle mecbur oynamak zorunda kalacaklar sonradan katıldığınız için.
Bu konu mesela şu anda benim olduğum gibi bakın. Zaten halihazırda oynayan birinin görevine geldim. Birazcık kötülük yaptım. Adamlar görev yaparken ben görev yapmayacağım. Videoyu anlatacağım. O bunlar küllü görev yapıyor galiba. Bir tane almışlar onu iskelet Lord'dan. Öldürmüşler. Gördüğünüz gibi ben adamların yanına geldim. İki tane adam var. Ya bu buraya mı konur ya? Bu arada size de ben anlatayım. Bu patlıyor. Bunu şuraya yukarı koymanız lazım. Bunları aşağıda bırakacağım ben. Çünkü adamların işine karışmak istemiyorum. Ona kızarlar. Gördüğünüz gibi böyle bir adamın yanına gidip oynayaraktan oyunu daha hızlı öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda daha kısa yoldan para kazanırsınız. Daha az emekle. Bu şekilde oyunu hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Yeni başlayanlar için bu da iyi bir tavsiye. Eğer mikrofonunuz varsa konuşarak da adam iletişime geçerek de iyi şeyler yapabilirsiniz veya chatten yazabilirsiniz. Ama eğer adamlar chatten yazdığınız gitmiyorsa veya mikrofonda konuşamıyorsunuz, bunun birkaç sorunu vardır. Ya oyun ayarlarında bir sıkıntı vardır. Ona bakar düzeltirsiniz. Zaten Türkçe biraz kurcalayarak bulursunuz diye umuyorum. Onun haricinde bir sıkıntı varsa muhtemelen Microsoft'taki yaşınız 18'in altındadır. Veya bir aile hesabındasınızdır. O zaman da bir ebeveyn hesabından size onay verilmesi gerekecek. Bunun gibi sıkıntılardan dolayı şey olabiliyor. Konuşamıyor olabilirsiniz. Eğer yaşınız 18'den büyükse direkt yaparsanız sıkıntı çıkmaz zaten. Microsoft'taki yaşınızı doğru girerseniz. Eğer küçükseniz de yine bir ebeveyn falan bir şeyin izniyle artık. Onu da kalıbını uydurmak için söylüyorum. Yoksa direkt yapın da neyse. Bir ebeveyn izniyle artık orada yaşınız 18'den büyük olacak gibi seçerseniz Microsoft'un içinden hiçbir problem çıkmayacaktır konuşmanızla ilgili. Bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Değinebildiğim kadar yeni başlayan birinin ne yapması gerektiğini, nasıl görev alınacağını her şeyi anlatmaya çalıştım. Bu video zamanım sınırlı. Oldu, elimden gelebildiğince özet yaptım. Diğer rehber videolarını izlerseniz oyun hakkında birçok şey öğrenirsiniz ve yakında yeni güncel gameplay videoları, yani görevler nasıl yapılır videoları, aynı zamanda oynanış videoları falan gelecek. Bunları da beklemede kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.